Yapı güvenliği ve güvenli yapıların oluşturulması açısından üç ana bileşen var. Birincisi projelendirme süreci, ikincisi e, inşa süreci, e, üçüncüsü ise denetim süreci.
Türkiye'de ard arda meydana gelen depremler sonucu yapıların inşa ediliş aşamaları tartışılmaya açıldı. Binaların yapıldığı zemin kadar inşaat sırasında kullanılan malzeme ve yöntemlerin denetlenmesi de büyük önem taşıyor.
Deprem hasarları bize şunu göstermiştir ki, e, büyük oranda inşa sürecinde yaşanan olumsuzluklar veya hatalardan kaynaklı yapılarımız hasar görmekte.
Şantiye şeflerine denetlemeleri için beş ayrı şantiye veriliyor. Bu nedenle şantiye şefi bir şantiyede projenin başından sonuna kadar yer alamıyor. İnşaat Mühendisleri Odası, güvenli yapılar oluşmasını önleyen bu uygulamanın değiştirilmesi için kampanya başlattı.
Şu an mevzuatta bir e, inşaat mühendisi veyahut da bir teknik eleman beş tane inşaata şantiye şefliği olarak atanabilmekte. Bunun anlamı aslında e, herhangi birisinde de bu hizmeti verememek anlamına gelir. Taleplerimizin başında her şantiyeye tam zamanlı olarak bir şantiye şefinin atanması.
Ulusal Kanal'a konuşan İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Taner Yüzgeç, iki bin yirmide inşaat mühendislerinin üstlendiği şantiye şefliği oranının yüzde kırk beş nokta sekiz olduğunu söyledi.
Şantiye şefliğinin aslında tecrübe gerektiren ve bilgi gerektiren bir meslek olduğu düşünülürse, bunların mutlaka odalar tarafından sürekli eğitime tabi tutularak belgelendirilmiş olması mevzuatlarda yer almalıdır.
Yüzgeç, mühendislik dışındaki mesleklerden şantiye şefleri atandığına dikkat çekti.
Her şantiyede e, kendi mesleki uygulamasının, kendi mesleki e, formasyonuna göre şantiye şefinin atanması, yani örneğin elektrik veya mekanik tesisatlarla ilgili onların yoğunluğunda olan ruhsatlarda bir makinacı, bir elektrikçi olurken ama inşaatın yapım işinin sürdürülmesinde mevzuat gereği inşaat mühendisleri hatta mimarlar şantiye şefliği yapmak durumunda.